AK Parti Muğla İl Başkanı Kadem Mete beraberinde İl Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte Seydikemer Belediye Başkanı Yakup Otgöz, Seydikemer AK Parti İlçe Başkanı Salih Gümüş, meclis üyeleri ve parti delegeleriyle bir araya geldi. Toplantıda AK Parti Seydikemer Kadın Kolları Başkanı Zeynep Yalçınsoy, İlçe Gençlik Kolları Başkanı Ramazan Sıtkı Ülker, Muğla İl Gençlik Kolları Teşkilat Başkanı Burak Kaplan da yer aldı. AK Parti Seydikemer İlçe Başkanı Salih Gümüş toplantının açılış konuşmasını yaptı.
Biz yaklaşık kendisiyle 5 seneden beri çalışıyoruz. Uyum içinde hep beraber bugüne kadar çalıştık. Seydikemer'e yapılacak olan hizmetleri, teşkilat olarak yaptığımız çalışmaları beraber güzel bir şekilde götürdük. İnşallah önümüzdeki dönemde de uyumlu bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz.
Seydikemer Belediye Başkanı Yakup Otgöz ise yeni bir ilçeyiz, yapacak çok işimiz var dedi.
Dolayı artık görkemli bir şekilde olmuyor ama iyi oluyor, güzel oluyor. 5, 6, 8, 10 ili bir arada yapıyor, bir günde bitiyor. İnşallah bizim de kongremiz birinde genel merkezimiz, kadem başkanımız yine işaret etti. Birlikte bugüne kadar birlikte çalıştık. Bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerden dolayı ben kendisine teşekkür ediyorum. Tabii ki bundan sonra da Seydikemer için elinden gelen gayreti gösterecek. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Seydikemer birlikte kalkındıracağız, güzelleştireceğiz. Yapacak çok işimiz var. Yeni bir ilçeyiz. Yani işler yapmakla bitmiyor ama üstesinden bir bir geliyoruz. Ben bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerden dolayı tüm Seyit Kemerler ve şahsım adına teşekkür ediyorum. Tekrar il başkanımız olacak. Hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdiden. Allah utandırmasın diyorum.
İl Başkanı Kadem Mete ise AK Parti Muğla İl Teşkilatı 7. Olağan Genel Kurulu'nun 1 Şubat Pazartesi günü yapılacağını belirtti.
Bizim ilimizde yapılan değerlendirmeler sonucu benim kongrede devam etmem istendi. Biz de verilen görevi layıkıyla yerine getirmeye çalışacağız.
Mete konuşmasının ardından gazetecilerin sorularını da cevapladı.
Tabii pandemiden dolayı ara verilen bir kongre sürecimiz vardı. 13 Ocak'tan itibaren tekrar sürece başlandı. Pazartesi, salı ve çarşamba günleri kongrelerimiz yapılıyor. Hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması olduğundan dolayı. Bizim için de 1 Şubat tarihine genel merkezimiz karar kıldı. 1 Şubat tarihinde kongremizi nasibiyle inşallah güzel bir şekilde halledeceğiz. İlçelerimizi geziyoruz. Dediğiniz gibi bugün Seydikemer'deyiz. Birazdan Fethiye'ye uğrayacağız. Hem delegelerimizle bir hasbihal ediyoruz. Malum oylarına talibiz. Hem varsa bir soruları, talepleri onları dinliyoruz. İnşallah 1 Şubat'ta yeni bir yönetimle beraber yeni bir hedefe, 2023 hedeflerine ulaşmak üzere çalışmalarımıza başlayacağız.